Bölüme daha geldik. Bu da sanırım beşinci bölüm. Burada da yine özel tür kılıçlar var. Özel tür lepistesler var. Blue grass'lar var. Furkan'ım sağ olsun bu blue grass'lar çok yeni yetiştirmiş ama ışıl ışıl safkan blue grass'lar. Bakın görün, içinde red yok denecek kadar az. Hepsi blue. Yani gerçekten bu tür çok güzel. Tabii yine burada da Japonlar hepsi var. Değişik türler. Koyuları da göstereceğim size. Burada da half black'lerimiz var herhalde.
Moskova abi.
Moskova mu? Oo, Moskova Blue'ymuş, pardon. Ben yukarıdan half black gibi gördüm. Ama yakalayamıyorum. Havuz çok büyük ve çok fazla balık var. Ve de burası arkadaşlar, size şurayı göstereyim. Bu havuz çok büyük. Kaça kaç diyeyim ben size yani. Ee, bir on metreye yirmi metre gibi ve yüzen balığı görüyorsunuz. Biraz önce Furkan'ım şöyle yaptı, bir su attı. Ee, bakın yani burada binlerce koyu Japon, bakın beyaz, siyah, karışık renkler ve boyları yaklaşık yedi sekiz santim, yani dört ile sekiz santim arası herhalde kuyruklarla beraber. Havuzun büyüklüğünü görüyorsunuz. Yani bizim Ankara'da olmuş olsa bu havuzu yüzme havuzu olarak kullanırlar ve e, günlük yüz kişi gelir buraya yüzmeye diye. E, burada balık yetiştirmede kullanıyorlar. Ve balıkları görüyorsunuz. Binlerce havuz var. Ya kolay değil tabii burada bu kadar bu işi yapmak, bu balıkları her tek tek kontrol etmek, yemlemek, su değişimi yapmak. Yani herkesin yapabileceği bir şey değil. Benim hayalim aslında böyle bir havuz işiydi ama buraya gelip gördükten sonra vazgeçtim. Yapmak istemiyorum çünkü çok yorucu bir iş bu sıcağın altında. Gördüğünüz burada da show boy, en büyük boy diyeceğimiz, neredeyse kuyrukla dahil yirmi santim büyüklüğünde Japonlarımız, orandalarımız var. Damızlıkları. Bunlar damızlık tutuyorsun herhalde kendini. Evet, Furkan damızlık tutuyor şurada. Maşallah, subhanallah arkadaşlar. Ee, gerçekten çok güzel. Burada da yine koyu Japonlarla lepistesler var. Size şurada çok güzel bir koyu kılıç göstereceğim. Koyu kılıçlarımız neredeydi? Heh, şurada. Bakın bunlar da özel. Ee, sanırsam Antalya'da tek bu burada var koyu kılıç. Furkan'da var. Kılıç üretiminde vardır ama tabii maşallah bu güzellikte, bu formda yüzde doksana yakın ay kuyruk, albino, kırmızı göz balıklar. Bakın yani renk, form maşallah, subhanallah çok güzel. Yani böyle turuncun değil, kan kırmızı, kırmızı beyaz albino ve kuyruk yapıları çok güzel. Ee, tam kuyruk.
Bakın yüzlerce de yine yavruları var suyun içinde. Sular da güzel. Buranın serin. Böyle bir yavru burada gezdiriyorlar böyle damızlıkları. Bunlar belli bir satış boyuna geldi mi satışa çıkacak ama şu an tabii saydığımız balıkların bir yaklaşık on türü şimdilik değil, iki üç ay sonra satışa çıkacak. Çünkü sayıyı çoğaltıyorlar. Kendilerine damızlıklar bir yılı buluyor. Böyle kanallardan, aralardan geçiliyor. Çıkarken de size bütün her yeri göstereceğim. O biraz önceki yer birinci yerdi. Burası ikinci yer. Çok büyük. Toplam kaç tane havuz var abi, saydın mı hiç?
Nasıl abi?
Kaç tane havuz var böyle saydınız mı hiç, biliyor musunuz?
Abi küçüklü büyüklü yüzün üstünde.
Yüzün üstünde herhalde. Oo. Gördüğünüz gibi hem de havuzlar ee, boylar bakımından da çok büyük. En küçükleri herhalde üçe, üçten fazla, dörde altı gibi en küçük havuzun boyu. Siz hesap edin, bunun içinde on metrelikler, on beşlikler var. Hepsi kışın yazın ısı için yapılmış. Ara kanalları biraz önce gösterdim. Gördüğünüz gibi boru hatları yüzlük kumaş borularla su dolumları ve boşaltımları yapılıyor. Bura ikinci kısım, çok büyük olan kısım. Üçüncü kısım yukarısı. Oraya da gezdik, genetikler falan da vardı. Dediğim gibi tam bir köy yeri. Portakallarımız var. Meyvelerimiz de var. Çok güzel bir ortam yapılmış. Tabii emek istiyor. Bir günde değil, yıllarca. Bura kaç yıl oldu kurulalı Furkan'ım?
beş yıl oldu abi.
Bu bölge beş yıl oldu. Metin abi nerede yapıyordu?
Aşağıda abi.
Aşağıda değil mi? Orada kaç yıl yapmıştı Metin abi?
Orada da beş yıl.
Yani toplam on yıllık geçmişimiz.
Daha öncesi de var.
Daha öncesi var. Dediğim gibi ya bu yıllar kimliğiyle yapılan bir iş. Öyle hadi olan bir şey değil.
dokuz yıl abi.
iki bin dokuzdan beri, yaklaşık on altı yıldan beri bu işle uğraşıyorlar. Metin abiyle oğlu Furkan. Kolay değil. Yani on altı yıl sonrasında, on beş yıl sonrasında bu düzeni anca alabiliyorsunuz. Hemen hadi bir anda olmuyor. Her çiftlikte olduğu gibi burada da çiftlik evinin hemen yanında bir bakıcının kaldığı konteynerları var. Ve tarma evlerini yapmışlar. Güzel bir düzen kurmuşlar tabii buraya. Araç nakil yerleri var, diğer havuzlar var. Daha halihazırda çalışmalar var. Balık kolileme, paketleme yerleri burada. Size çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yine diğer çiftlerden de ben size çekim yapıp atacağım. Görüşürüz.